Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün çift hesaplaşma oynuyoruz ve kaybedene çok büyük ceza var.
Çift hesaplaşma.
Hazır mısınız? Çok büyük cezayı göreceksiniz arkadaşlar. Eğer kaybedersek, birinci olamazsak beş oyunda, beş oyunda birinci olamazsak çok büyük ceza var. Hadi başlıyoruz.
Woohoo! İnşallah birinci oluruz.
beş oyunda birinci olabilecek miyiz bakalım.
İlk tur oluyormuşuz.
Cezayı çekmek istemeyiz bence. Çok büyük bir ceza var.
Ay, çok merak ettim.
Cezayı merak ettin mi?
Evet, çok merak ettim.
Kaybedersek söyleyeceğim cezayı.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız. Sizi duyamıyorum.
Evet, birinci olmak için çok fazla yük toplamamız gerekiyor.
Sesiniz katta.
Şu yüklerden başlayalım.
Altta yük var, ben onu alacağım.
Hemen şuradan şuna geçelim. Evet. Nereye gittin? Ortadakileri topladılar mı acaba?
Ne?
Ay, ortada birileri var. Çok karışık ortalık.
Gel.
Ne yapalım? Ne oldu?
Bunların ikisi nasıl efsanevi olmayı becermiş acaba?
Kimler? İkisi de mi?
Evet, onların ikisi efsanevi anne.
Torpil geçmiş oyun onlara biraz. Biz kaçalım.
Ya da belki de onlar da arkadaşlar.
He, arkadaş girmiş olabilirler.
Canımız aynı.
Arkadaş girenleri arkadaş girenlere veriyorlarmış.
Anne, canımız aynı.
Aa. Evet arkadaşlar, artık.
Senin Kordaş'ın kaç seviye?
Biz yalnız böyle birinci olamayız. Biraz temkinli oynamamız lazım. Allah! Allah! Allah, gitme oraya, gitme! Allah! Evet, gördüğünüz gibi olamadık. Devam ediyoruz. Hemen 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 tekrar oyna diyoruz. Kaldı dört hakkımız.
<laughs>
Dört hakkımız kaldı. Bu dört hakkı da birinci olamazsak çok fena ceza bizi bekliyor.
Evet.
Evet.
Ya sıkıntı karakterler
Artık hadi.
çok gelmemiş gibi ama bilemeyiz. O yüzden işe bağlı.
Hadi topla topla topla. Bak, çok fazla yük toplayıp sonra birleşmemiz lazım, tamam mı? Şuradakini de getireyim ben.
Getir.
Bunlar kardeş mi? Neyse, kaçtım ya.
Tamam.
Yiğitliğin yarısı kaçmaktır. Hadi bakalım.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bir ortaya gidelim mi gitmeyelim mi?
Ne yapalım? Ah ah ah.
Dur bekleyelim biraz şurada çalıda.
O karakter uzaktan çok vuruyor anne.
Kim bu? Mikos mu?
Angelo.
Angelo mu?
Nasıl okunuyor? Angelo.
Ya böyle kar... kar... Aa, karışıklığa girdim.
Git Miko.
Of.
Ne oluyor ya?
Çok vurdu gerçekten.
Anne sen onun yanına...
ikide sıfır. ikide sıfır. Tabii ki de kafanı kargalar vursun senin. Tekrar oyna yapıyoruz.
Ay doğru. Ben karakter değiştirecektim de kafam şeye gitti.
Hadi bakalım. Hadi hızlı hızlı hızlı, karakter değiştirmek yok, hızlı.
E, bir dakika. Ha. Değiştireceğim.
Hazır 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 hazır. Oo.
Miktarım.
Bilmiyorum. Son üç hakkımız kaldı. Son üç hakkımızda yenebilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Kısa menzilli savaşçılar genelde siper ve çalıların çok olduğu haritalarda iyidir. Biz kısa menzilli miyiz, uzun menzilli miyiz?
Sen uzun menzillisin, ben orta menzilli.
Öyle mi? Ne kadar uzun bakayım benim menzilim? Bak şuradan atacak mesela. Atmadı.
Hmm, ortaymış seninki.
Şuradan ortaymış benimki de.
Ama Janet'in vuruş daha uzun sanki Max'ten.
Max bana çok güçsüz geliyor ya.
Güçlü güçlü ama benimki on bir seviye olmadığı için biraz.
Gitti benim şey boşa. Bak çok hareketli ve heyecanlı davranmayalım. Biraz sakin sakin gidelim. Şurada bir bekleyelim biraz bakayım.
Ama yük toplamamız lazım.
Oradan oraya giderken ölüyoruz yani.
Şurada birisi mi vardı?
Bir dur, zaten beş kişi kalmış.
Tamam. beş kere iki on kişi kalmış yani. Keselim.
Kaç takım var normalde?
Bilmiyorum ki.
Allah! Allah!
Bak güçlü. Bak sana efsanevi karakteri öldürdüm. Bak yine bir tane efsanevi.
Bak sekiz geliyor. sekiz geliyor. Nereye geliyor?
<laughs>
Kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. İkimiz olursak biz...
Lili.
Hayır bak.
Kaç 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 görünmez oldu.
Dört takım kaldı bak. Şurada bekleyelim seninle gel.
Bir bakıyormuşuz şuradaki çalıdan çıkıyormuş.
Gel şuradaki küçük çalı duşunda bekleyelim.
Anne o görünmez oldu. Şu an yanımızda bile olabilir.
Kim ya?
Lili.
Lili kim ya? Tamam şurada bekleyelim o zaman gel.
Az önceki çilek olan. Gördüler ki bizi.
Yok ya, kim görecek bizi?
Gördüler.
Yok ya, bizi gören yok.
<laughs>
Bizi gören varsa gelirse göreceği de vardır.
Bunun ultisi ne biliyor musun?
Ne?
Hızlı koşma bunu. Basıyorsun hızlı koşuyorsun.
Kanat çıkıyor arkasından.
<clears throat> Ama bu kanat çıkan kostüm değil.
Hmm.
Şey.
Üç takım kaldı arkadaşlar. İki takım kalınca birlikte şuradan zıplarız.
Oyunun en hızlı karakteri Max ama.
Tırıt tıt tıt tıt. Tırıt tıt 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 tıt. Tırıt tıt tıt tıt.
Alalım mı?
Niye bunlar birbirini öldürmüyor? Kaç saattir? Onlu gelmiş utanmadan. Utanmadan. Allah kaç. Sen Janet alsana uçardın şimdi işte ne güzel.
Ultim yok. Aa var. Doğru. İhi.
Arkadaşlar son kaç hakkımız var?
İki herhalde.
<gasps> Allah.
Bakayım. Allah.
Son iki hakkımız kaldı arkadaşlar.
Yandık ki ne yandık.
Ay.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Ben şimdi alacağım.
Kargalar bizi kovalasın. Son iki bak, bunda da yenemezsek sonuncu da zaten yenemeyiz. Bot falan gelir inşallah.
<laughs>
Bot mu geldi? Hayır. Böyle bayağı Japonca falan Korece insanlar geldi.
Of ya, yine Lily gelmiş. Spike gelmiş. Korece insanlar.
Her dilden insan da gelmiş yani. Tüm ülkeleri de bize.
Sen başka yük alsana, ben bunu alıyorum.
Üf.
Ben bunu alırken sen başka yük alabilirdin.
Nerede yük var? Aha şurada varmış.
Burada.
Evet.
Kaç, bunlar dört olmuş. Ve ultili Edgar.
Kaç.
<clears throat> Kaç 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 Spike o.
Edgar.
Spike o.
Spike. Spike beni sinirlendirdi. Öldüm. Hadi bakalım. Sen beni bekle şimdi bu kenarda.
Pusarak mı kazansak?
Pusarak kazanamayız ki işte en sonunda kaybederiz. Arkadaşlar ne yapacağız? Söyleyin bize, bir fikir verin ya. Geldim. Geldim de ne oldu sanki? Hadi bakalım. Yedi. Kaç. <gasps> Allah!
Anne.
Nasıl uçtu o ya?
E, ultisi.
Çok iyi uçtu bence.
Hı hı.
Gel şurada bekleyelim ya dostum.
Bu da uzağa vuruyor.
Allah! Allah seni. Yemin ediyorum bataklıkta bekleyen kurbağa gibi dilini çıkardı yakaladı bizi. Allah! Uç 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 uç. <laughs> Arkadaşlar son hakkımız kaldı. Bunda da birinci olamazsak birimizin kafasından buz kolu buz dolu kova dökeceğiz.
Hayır.
Hazır mısın? Bak bunda da olamazsak yandık. Azıcık akıllı oynayalım artık.
Bence de.
Deli deli koşup durmayalım oradan oraya. Hazır mısınız?
Bekle.
Evet arkadaşlar, bunda da birinci olamazsak birimiz suyu yedi.
Ama kim yiyecek?
Taş kağıt makas yapacağız.
Tamam. Savaş topunda topu düşman. Savaş topunda topu düşman takımı paslamak bazen cephanelerini harcamalarını sağlayan muhteşem bir yöntemdir.
Yani topu karşıdaki adamın kucağına atacaksın. Elinde top varken ta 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 vuracaksın diyor.
Evet, onu demeye çalışıyordum. Ya bir bot gelmedi ya.
Ya bunda da mı bot <laughs> gelmedi? Arkadaşlar soğuk su yemek istemiyorum kafama. Tamam mı? Birazcık dur şunu da alalım.
Ben kalacağım, sen bunu al.
Böyle olmaz ya. Biraz dikkat et. Öleceğini biliyorsan hemen kaç.
Tamam. Çıkalım.
Arkadaşlar hep çok güçlü geldi bu sefer. Niye böyle oldu ya?
Ne bunlar, iki kardeş geziyorlar böyle deli deli.
Burada ölebilirim. Burada öleceğim ama iki tarafım da sarılı.
Allah sen kaç artık. Sen kaç. Kaç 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 kaç. Heh, şu çalıda bekle sen. Ay. Şu an beklemekten başka bir <laughs> şansımız yok.
Ye ye ye.
Bekleyeceğiz.
Buzlu su yemek istemiyorum.
Ben de kesin hasta oluruz. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazır mıyım? Ne?
Ay şurada. Aa, geliyor geliyor kaç.
Atlayacak kesin atlar.
Kaç gel bu tarafa. Gel.
Atlar ama. Heh.
Basla şuraya kaçalım gel. Niye kimse kimseyi öldürmüyor yüz saattir? Bizi mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Niye birbirimizi öldürmüyorsunuz? Taktı bu da bize be. Pis. Aferin sana. Edgar. Bir oradan Edgar'ın çıkacağı kaldı yani. Bir o kaldı. Of çok iyisin. Çok iyisin. Hadi çok iyisin. on ikilik şey. Aa! İnanmıyorum. Harikasın, harikasın, harikasın. Arkadaşlar birinci oldu. Gördüğünüz gibi Mia birinci oldu Mia.
Ya ama ama nasıl sürekli en son tura denk geliyor ya?
Sen var ya nasıl çak. on ikilik şeyi nasıl öldürdün ya? İki tane. Bir sekizlik bir on ikilik öldürdün değil mi? Arkadaşlar ikincide üç kere de birinci olmaya çalışıyoruz ve olamazsak buz dolu kovayı kafadan yiyoruz. Sakın bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.